Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Blind Bag açıyoruz. Ta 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 tam. Bu geldi. Böyle 3 tane Blind Bag'ımız var. Ben bugün şu Sanrio Blind Bag'ını açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok merak ediyorum. Bu arada buna geçmeden, yani bunu açmadan önce söyleyeyim. Ben bunun şeyini koymayı unuttum içine. Yani burada bunu cevaplayacağız, bakacağız. Ve ben şöyle bir koleksiyona başladım. Bunun içinde neler yapabilirim yazmayı unutmayın. Canlı yayın nasıldı onu da söylerseniz çok mutlu olurum. Bu arada canlı yayın yaptım. Keşke katılsaydınız, yani katılmayanlara söylüyorum. Sanrio Blind Bag'ı böyle. Common, Rare, Epic ve Legendary. Bence içinden Epic yok. Rare çıkacak. Evet, bence Rare çıkacak. Tabi açacağım. Ondan sonra şuradaki şeyi açacağım. Bakacağım. Bakalım Rare mi çıkacak? Ama bir şeye bakacağım. Aa, evet. Bundan vazgeçmişim. O zaman ondan vazgeçtiysem Legendary ya da Epic. Ben Legendary çıkacak sanıyorum. Bunu yapacaktım. Buna karar vermişim. Doğru bildiğim. Bakalım neler var. Böyle çok tatlı bir squishy çıktı. Okay. Arkadaşlar bu arada PKX'de çekilişleri yapacağım. Onlara gelmeyi de unutmayın. Shorts videosunda paylaşırım. Böyle. Ondan sonra bunu açalım. Bakalım neymiş. Yine bu kartlardan çıktı. Arkası şöyle olan kartlardan mı sen? Yine böyle arkası bu şekilde olan kartlardan çıktı. Bakalım neler var. Merak ediyorum. Şuradan başlayalım. Böyle bu arada burada da Sanrio yazıyor paketteki gibi. Böyle bir Kuromi var. Karakterler var bu arada. Kuropi var. My Melody. Dinleyi bunları biliyorum da onu bilmiyorum. Hangi Don var. Ha, böyle Cinnamoroll var. Bize böyle karakterler çıktı. Daha fazlası da vardı da koymamışım.
Acaba niye? Bakın. Var yani bayağı. O paketi de kenara alalım. Son paket. Böyle bir paket. Paket açma çabaları. Bismillah. Squishy çıkmadı. Squishy'ler çıktı. Böyle. Neler var hemen söyleyeyim. My Melody. Kuromi. Pochacco. Keroppi. Belizmaru. Bir de Cinnamoroll. Böyle aklımdan söyledim böyle isimlerini. Bing. Ama daha açmadım Kuromi koleksiyonunu, değil mi? Arkadaşlar Kuromi koleksiyonunu da açalım mı? Çünkü sadece 4 tane şey, yani 4 tane şey diyorum. Video sadece 4 dakika toplam. Çok kısa. O yüzden bunu da açalım ama bu çok büyük yani. O yüzden açasım gelmiyor. Bir saniye. Ha, bu arada açmadan. Sizce hangisi çıkacak? Bence Epic çıkacak. Ama Allah'ın işi. Neyse. Bunlar bunun içindeydi. Böyle bunu çıkaracaktım da neyse. Arkadaşlar bize iki tane böyle bu kalemden çıktı. Böyle. Kesinlikle bu setten bende iki tane yok. Neyse. Böyle iki tane kalem çıktı. Sonra şöyle mor yani lila bir uçlu kalem çıktı. Kuromi temalı bu arada bunların hepsi. Böyle bir tükenmez kalem çıktı. Ve böyle bir keçeli kalem çıktı. Bu da yani koleksiyon. Sonra böyle kromili bir defter çıktı. Bismillah. Dil defterim olduğu için çaktırmayın. Farklı farklı diller var. Neyse. Böyle. Kromili bir defter, buralarında böyle çok tatlı şeyler var.
Böyle. Böyle bir defter. Şöyle el yapımı bir defter var. Arkadaşım yapmıştı. Böyle. Sonraki sıradaki paketimize bakalım. Böyle bir paket. Hemen açma çabaları. Evet. Bakalım neler var. Şöyle bir sticker. Daha sonracığıma böyle bir sticker. Çok tatlı. Ve böyle bir sticker. Aslında ben Trendyol'dan adını unuttum. Sticker defteri alacaktım. Olmasına rağmen. Neden olmasın? Neyse. Ondan koyarım da onu da almadım. Tadam. Böyle çok tatlı. Kremle sıkış çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar açmadım da. Bu arada bunda da böyle kremi var. Tadam, epic çıktı. Bunu da alalım kenara. Sonra işte asıl beklediğim o an. Bunlar, bu paketler. İlk bunu açmak istiyorum. Oy. Şöyle yapalım. Şöyle bir çizim çıktı. Bunu bana arkadaşım çizdi arkadaşlar. Kuromi çizimi. Sonra buradakinin aynısı Kuromi sticker'ı çıktı. Ve Kuromi, arkasında Kuromi yazan kartlar. Bu kartlara bakacağız. Sonra yine bu karttan tam altın kart çıktı. Bir tane daha böyle sticker çıktı bir de. Kuromi'li. Şu adını unuttuğum kartlara bakalım. Böyle. Böyle. Bu arada sadece hoşuma gidenleri koydum. Bende biraz fazla var. Evet, başka yok. Şimdi bu kutuyu açalım. Bakalım bu kutuda neler var. O böyle bir squishy çıktı. Pixel art squishy'si, bu hediye. Öbürler. Biraz uçup karıştırmış olabilirim.
Sorun yok. Bir saniye toplayıp geliyorum. Topladım arkadaşlar. Burası Sanrio koleksiyonunda çıkanlar. Burada Kuromi koleksiyonunda çıkanlar. Açmaya devam. Böyle. Bize böyle bir Kuromi yazısı çıktı. Daha sonra böyle bir sticker çıktı. Çok tatlı. İçine bakın. Yine bu sticker'dan çıktı böyle. Bunun devamı ne acaba merak ediyorum. Böyle bir Kuromi kartı çıktı. Sonra bir tane daha böyle bir Kuromi kartı çıktı. Böyle iki tane. Şöyle bir sticker çıktı. Böyle My Melody'li ve Kuromi'li. Sonra iki tane de böyle Kuromi'li sticker çıktı. Biri böyle, biri böyle. Bunları da kutusuna koyalım. Sıradaki videomuzda arkadaşlar Squid Game koleksiyonunu açacağım. Squid Game koleksiyonunun içinde bir sürü oyun var. O oyunları deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar bakın. Çok tatlı değiller mi? Bende de artık böyle stickerlar, yani bende bunlardan vardı, yine olacak. Trendyol'dan <laughs> sipariş ettim. Edeceğim yani. Buldum, babama göndereceğim. Bayram harçlığımı alacağım. Ama bu bilgiyi size niye verdim bilmiyorum. Şimdi Kuromi koleksiyonundan bize böyle iki tane kutuda şeyler çıktı. Stickerlar ve kartlar falan. Sonra böyle kalemler çıktı. Böyle stickerlar çıktı yine. Böyle bir defter çıktı. Ve böyle bir el yapımı defter çıktı. Bunları kenara alalım. Sanrio koleksiyonumuza bakalım. Şunu bu kartlardan çıktı biliyorsunuz. Bu arada yedek paketi açmayı unutmuşum ben bu şey koleksiyonu. Bunda en dibinde bir şey daha var. Yedek paket diyorum ya. Şurada bir şey daha var. Çıkarayım mı? Hazır mısınız? İstiyor musunuz? Elime yapışıyor. Tatam. Bu marmela değil ama. Telefon kılıfı çıktı böyle. Telefonumuz yok. Telefon kılıfımız var. Çok zekiyiz. Ama olsun böyle.
Ortalığı toplarken fark ettim. Bu squishy'lerden var. Buna koydum geri. Kartı. Böyle Cinnamoroll'lu şey. Ha, bu arada Kuromi koleksiyonunda bu da vardı. Buraya böyle squishy bölümümü atmışım direkt. Böyle. Bir de bu işte. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bu arada yayınımı beğendiyseniz videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.